Siz biliyorsanız lütfen söylemeyin. Çünkü oradan kopya verirseniz bunlar cevap verir, siz de avcunuzu yalarsınız. Ya. Onlar bilmezse size soracağım. Anlaştık mı? Süt içer misiniz süt? Sever misiniz? O zaman biraz geriye çıkın şöyle, geriye çıkın. Heh. Şimdi hızlı hızlı. Hızlı hızlı bir beyaz, iki beyaz diye ona kadar say.
Bir beyaz, iki beyaz, üç beyaz, dört beyaz, beş beyaz, altı beyaz, yedi beyaz, sekiz beyaz, dokuz beyaz, on beyaz.
İnek ne içer?
Süt.
Aferin. Bir beyaz.
Bir bir.
Beş beyaz.
Beş bir.
On beyaz. On beyaz.
On bir.
İnek ne içer?
Dört.
Süt. Evet, bir beyaz.
İki beyaz.
Üçkağıtçıya bak, birini bana söylettiriyor, birini de kendisi söylüyor. Üç beyaz.
Üç beyaz.
Dört beyaz.
Dört beyaz.
Yedi beyaz.
Yedi beyaz.
On beyaz.
On beyaz.
İnek ne içer?
Süt.
Bir beyaz.
Bir beyaz.
Beş beyaz.
Beş beyaz.
Yedi beyaz.
Altı beyaz.
On beyaz.
On beyaz.
İnek ne içer? Süt. Bir beyaz.
Bir beyaz. İki beyaz.
Beş beyaz.
Beş beyaz.
Yedi beyaz.
Yedi beyaz.
On beyaz.
On beyaz.
İnek ne içer? Süt. Karagöz kimseye kopya verme bak. Bir beyaz.
Bir beyaz.
Üç beyaz.
Üç beyaz.
Beş beyaz.
Beş beyaz.
Yedi beyaz.
Yedi beyaz.
On beyaz.
On beyaz.
İnek ne içer? Bir beyaz.
Bir beyaz.
İki beyaz.
İki beyaz.
Üç beyaz.
Üç beyaz.
Dört beyaz.
Dört beyaz.
On beyaz.
On beyaz.
İnek ne içer?
Süt.
Süt. Bir beyaz.
Bir beyaz.
Üç beyaz.
Üç beyaz.
Beş beyaz.
Beş beyaz.
On beyaz.
On beyaz.
İnek ne içer?
Süt.
Süt. Süt. Ama burada birisi daha var. Ha geldi. Bir beyaz.
Bir beyaz.
Üç beyaz.
Üç beyaz.
Beş beyaz.
Beş beyaz.
Yedi beyaz.
Yedi beyaz.
On beyaz.
On beyaz.
İnek ne içer?
Su içer.
Ne yapar ne yapar?
Su içer.
İnek ot yer mi? İnek ot yer mi arkadaşlar? Yer yer. İnek ot yer. Kavun karpuz kabuğu da yer. Yemeğini yer. Yemeğini yedikten sonra inek bize ne verir? İnek bize ne verir? Sütü kim içer? O zaman biz inek miyiz?
Abla gel buraya bakayım bir. Gel buraya. Senin adın ne?
Ben mi geldim?
Senin adın abla mı?
Ben gelmedim.
Yahu abla gel dedim. Sen abla mısın? Halime abla kaçıncı sınıfsın?
Bir be.
Bir B. Halime abla. Doğru söyledi mi? Yalnız bizim yarışmada bir özellik var. Doğru söyleyenlere biz ceza veriyoruz.
Eyvah.
Ya. Sen yüzme biliyor musun?
Biliyorum.
Denizde mi yüzdün, havuzda mı?
Karada.
Karada yüzdün mü Karagöz?
O zaman havada.
Denizde mi yüzdün, havuzda mı? Nerede yüzdün?
Havuzda yüzdüm.
Denizde yüzmüş. Şimdi sana böyle koy. Bir, iki, üç, dört.
Fermuarlarımı kapatın fermuarları.
Şimdi sana şöyle kocaman bir havuz yapsak. İçine de süt doldursak. Sütün içinde yüzer misin? Hayır. Şöyle. Bir dakika o zaman. Karagöz çekil önümden.
Oturun bakayım yerine, arkanızdaki arkadaşlar göremiyor bak. Yerinize oturun.
Bu ablam karnı acıkmış.
Sağ
Şunu sana versek.
Ben de isterim.
Birini içer, birini yer misin?
Yok ben yerim, ben alayım.
Al, Karagöz çek. İşi gücü homini gırtlak, tombi yatak. Al bakalım. Alkışlarla yerine. Alkışlarla siz de yerinize. Şu taze fasulyeler kalsın, şu ikisi kalsın. Sizler yerinize geçin. Geç.